Dünyada öyle bir yer var ki pusulalar çıldırıyor, kuşlar yönünü kaybediyor, insanlar baş dönmesi yaşıyor. Adı Hessdalen Vadisi. Norveç'te gizemli ışıkların diyarı. 1980'lerden beri bu vadide gökyüzünde beliren renkli ışık küreleri bilim insanlarını bile çaresiz bırakmış durumda. Bu ışıklar bazen havada süzülüyor, bazen yere iniyor ve hiçbir mantıklı açıklama yok. Radarlar sinyal alıyor, kameralar görüntü çekiyor ama hiçbir uçak ya da cisim tespit edilemiyor. En ilginci ne biliyor musun? Bu ışıklar bazen insanları takip ediyor ve kaybolmadan önce hızla yukarı çıkıyor. Uzaylılar mı? Doğal bir olay mı? Yeraltı mıknatısları mı? Hala kesin bir yanıt yok. Bilim diyor ki gözlemlemeye devam edin. Ama köylüler çoktan kararını verdi. Burası dünyanın kapalı kalmış bir gözü.